Arkadaşlar kayıttayız abi.
Kayıtta mıyız? Tamam abi.
Bugün Fiat Doblo 1.3 Multijet 95 beygir aracımızı inceleyeceğiz.
95 beygir, unutma onu. Evet, inceliyoruz. Kullanılmış da olsa inceliyoruz.
Evet, şu an trafik var.
Niye trafik mi var ya? Aa, kamyon dönüyormuş.
Evet, biz başlayalım abi.
Başladık.
Başladık şu an.
Şimdi aracımın tanıtımına başlayalım. 1.3 Multijet 95 beygir bir araçtır bu. Her ne kadar 327 binde de olsa bu arabayı kullanmaktayız hala. Arabanın işte iç dizayna bakalım. Airbag'ler. İki tane olmak üzere sağ ve solda sürücü ve yolcu olmak üzere iki tane var. Teybine gelelim. Teybi Fiat'ın yapmış olduğu hatadan dolayı herhalde, bilmiyoruz.
Evet.
Korsan CD çalmıyor değil mi? Doğru mu?
Orası biraz sıkıntılı, can sıkıcı.
Çok sıkıntılı. Evet. Arabayı kapatıp açtığın zaman 21'e kadar ses düşüyor tekrar. Çok sıkıntı değil ama işte uğraştırıyor. Ondan sonra klimalara gelelim. Sen seversin bunları.
Bu ara buradan sağa dönecektik.
Yok ya, düz gideceğiz.
Düz mü gideceğiz?
Klimalara gel.
Evet, klimalara gelelim bize.
Fanlara. Bunlar dönüyor. İki tarafta yapmışlar ama yolcu tarafındaki bir tanesi herhalde kırık mı yapılmış?
Birbirinden bağımsız bence. Kırık değil.
Bağımsız çalışıyor bence olabilir. Bir tanesi gelsin diye olabilir belki, rahatsız olmasın diye.
Evet.
İşte sis farları. Ondan sonra dörtlüler. Karanlığa girdik, tünele girdik herhalde. Çekmiyor mu galiba?
Evet. Çekiyor.
Çekiyor mu? Sıkıntı yok. Klima var, çalışıyor. Düğme <clears throat> buradan çalışıyor yani sıkıntı yok. Klimamız da çalışıyor.
4 devirli klima bu arada.
Hem de 4 devirli, evet. O önemli.
Yani o önemli bir.
Evet. Evet. İçeriden dışarıdan hava almak için düğme yapmışlar. Bunu unutmamışlar.
Harika yani.
Evet.
Müthiş.
Dıştaki aynalar biraz kamyon aynasını andırsa da dijital olması çok güzel bir şey.
Evet.
Dış yan camlarımız otomatik, onu unutmayalım.
Otomatik gördüm.
Evet. Çift arka sürgü kapımız var.
Evet, gösterelim abi.
Mutlaka göster. Yük taşımakta ideal bir araba. Bagaj kapağı ne kadar açılmasa da iyidir.
Evet.
Hız göstergesine gel, hız göstergesine.
Arkası şöyle.
Çok süper.
Ha, geldim abi.
Bakın şu anda gidiyor. Yani sıkıntı yok bu arabada. Gidiyor. 155'i gördük.
Yani <clears throat> devam ediyor yani.
Devam ediyor. Yani kesme yok. 155'i sınırlandırma yapılmış ama.
Ama sanki biraz vites arıyor. 6 vites olması lazım gibi yani.
Vites arıyor. 6 lazım.
6 lazım buna.
İşte 105'ler o yüzden çıkartıldı bence.
Evet.
6 vites olması.
6 lazım.
Yani bu kadar. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Aynen, videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı,
Paylaşmayı unutmayın.